Bizim dinimiz hak adalet üzerine gelmiş. Makam yoktur, mevki yoktur. Kim insanlığı yok etmeye kastederse onlar bizim düşmanımızdır. Çünkü bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam bütün insanlık adına gelmiştir. A K P yönetimi ve şeyhlerin idam kararı dosyasını iki bin yirmi birde Adana Terörle Mücadele Savcılığına verdim. Bunlar tek bu ülkeyi değil, dünyayı kandırıyorlar. Ve bu ülkenin değil, dünyanın kaderiyle oyun oynuyorlar. Bununla ilgili somut delilleri yargı mensupları, emniyet güçleri, Türk Silahlı Kuvvetleri biliyor. Üç kuruş menfaat için bunların dediğini yapıyor. Düşünün, insan kendi günahının vebalinden korkarken o kadar masum insanın katliamı oldu bu ülkede. Ve tek bu ülke değil, dünyayı birbirine kırdıracaklar. Ve siz on tane Müslüman bunların gizlediği bu hakikati gizlediler. Bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmeye kastettilerse siz Müslümansanız, siz vatanseverseniz sözle değil, özden gerçekte bunların gizlediği sırrı ortaya çıkarın. Devletin bütün birimlerinde var. Bunların perdesini bir kaldırın bakın, dünya aynı anda ayaklanacak. A K P yönetimi, şeyhleri ve destekçilerini idam edin. Burada bile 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 Doğu'yun komple, yani darbeyi durdurmak için geldik. Batı'da bunların dediğini yaptılar. Şu sistemi çalıştırdılar. iki bin on dokuzda firma kuruldu. Bu ülke, dünya bu tahribatı gördü. Ve buradan öteye yok edecekler. Ve yargı mensuplarını kullandılar. Bunu yok ettiler. Bununla bütün Türk milletinin ve hükmünü verdiler. Ve burada da aynı. Bunların bütün kayıtlarını biliyorlar. Üç kuruş menfaat için bunların dediğini yaptılar. Doğu'yu şu an bütün örgütlere teslim etti. Allah'tan umut kesilmez ama sizden umudumu kesmeye başlıyorum. Kalan on tane Müslüman bunların gizlediği hakikati ortaya çıkarın. Darbeyi durdurun. Allah'ın izniyle bu sistem dursun. Bu, bu hakikat ortaya çıksın. Bunların maskesi bir kalksın bakayım. Dünya aynı anda ayaklanacak. Tek Türk milletine değil, dünyaya verdikleri tahribattan dolayı Recep Tayyip Erdoğan, A K P yönetimi, şeyhleri ve destekçileri üç kuruş menfaat için bu ülkeye, dünyaya bu tahribat verildiği için direkt idam edilecekler. Ne? Mustafa kötü, Mustafa der. La oğlum siz çalıyorsunuz, çırpıyorsunuz, her türlü pislik mevcut sizde. Gece gündüz çalışıyorum, bir yer yapıyorum, darmadağın ediyorlar. Ve suç sizin. Bugün Alanya'dan geldiğimde on tane Müslüman gelip ayağa kalksaydık, bugün bu ülke, dünya bu halde olmazdı. Kimi kime şikayet edecek ki?